Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sunar.
Merhabalar, günaydınlar T V sekiz izleyicileri. Ben Doçent Doktor Murat Baki Yıldırım. Bugün sekizde Sağlık programında sizlerle mide fıtığı nedir, reflü nedir bunları konuşacağız. Reflü aslında birçoğumuzun bildiği gibi ağza, mideden yemek artıklarının ve acı su gelmesidir. Ee, acı su gündüzleri olabileceği gibi özellikle gece yattıktan sonra da olabilir. Peki reflü neden oluyor? Reflü bu midenin üst kapakçığının gevşemesi sonucu midede durması gereken asit içeriğin yemek borusuna doğru seyahatine denmektedir. Bu en çok mide fıtığı ile birliktelik göstermektedir. Mide fıtığı ne peki? Mide fıtığı, mide normalde bizim karnımızın içinde durması lazım. Ama oradaki kapakçık gevşediği zaman mide akciğerlerin arasına giriyor. Bundan dolayı da oradaki kapak görevini göremiyor. Sıvı yukarı doğru kaçıyor. Midede durması gereken sıvı, asit sıvı yemek borusunu yakmaya başlıyor. Biz de bunu göğsümüzün ortasında yanma olarak hissediyoruz. Bundan dolayı da ağza acı su gelmesi bizi rahatsız ediyor. Peki bu reflüye ne neden oluyor? Reflüye neden olan şeylerden birisi aşırı kilo. Kilo artışı. Bir diğeri her şeyin başında olduğu gibi sigara. Sigara da olumsuz etkileyen nedenlerden birisi. Bir diğeri düzensiz yemek seçimi. Ağır yağlı, aşırı asiditesi olan yemek seçimleri gene mide reflüsünü, mide fıtığını arttırmakta. Bunlardan kaçınarak reflüyü engellemek mümkün. Bir diğeri de e, gebelik. Gebelikte de e, mide fıtığı varsa eğer artabiliyor veyahut da reflünün de- derecesi artabiliyor. Peki bunlardan korunmak için, mide fıtığı ve reflüden korunmak için ne yapmamız lazım? Bir kere yememizi düzenlememiz lazım. Kilo varsa kilo vermemiz lazım. Sigarayı bırakmak lazım. Sigara bizim baş düşmanımız. Bunun dışında düzenli spor yapmamız lazım. Özellikle geceleri yatmadan önce en az iki üç saat önce herhangi bir şey yiyip içmeyi bırakmak lazım. Bunlar eğer yaparsak reflünün azaldığını göreceğiz. Bunun dışında gene yastığımızı hafif yükselterek yatmanın da faydası olacaktır. Eğer bunları yaptık, geçmiyor, ne yapmamız lazım? Mutlaka bir genel cerrahi uzmanına başvurmamız lazım. Ee, yapılacak basit bir endoskopi tetkiki sonucu hem reflünüzün tanısını alacaksınız, mide fıtığınızın tanısını alacaksınız, hem de başka durumlarla karışabilir. Bunları engel olacağız. Ne bunlardan birisi? İstemiyoruz ama mide kanserinin bazı belirtileri reflüyle benzerdir. Bu nedenle reflüden şüpheleniyorsak mutlaka genel cerrahi uzmanımıza başvuracağız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.